Buyur.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Allah razı olsun. Bak.
Senden de.
Yapacaksın ne? Canım mı alacak? Ya da sen mi alacaksın? Böyle davranmanıza gerek yok yani.
Tamam.
Durmadım.
Heh, sağlam şur gibi yapacağım.
Bir saniye.
Devam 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 devam. Tamam.
Astım var bende yalnız haberin. Ne olursa olsun. Çocuklara mı bir şey olmasın?
Çocuklarına bir şey olmasın işte. Alkollü araç kullandığın için oluyor zaten.
İşte diyorum o yüzden hanım kullanıyordu aracı. Siz de
Ya kaza yapan arkadaş, seninle beraber kaza yapan arkadaş da aracı senin kullandığını söylüyor ama.
Allah söyleyebilir. Ama siz de onunla birlikte söylüyorsunuz. Destek çıkıyorsunuz.
O arkadaş niye sana iftira atsın?
Bak ayağımda, ayağımda terlik ne iş var o zaman?
Niye yalan söylesin?
Ayağımda e, çorap niye yok o zaman?
Tamam kardeşim. Sıkıntı yok. Biz kameralardan teyit ederiz zaten.
He. Arkadaşlardan biri okuyabilir mi acaba?
Atmak istemiyorum.
Kardeşim, gönlü temiz birine benziyor. Olsun. Ben atmak istemiyorum değil.
Gel kardeşim oku, herkese okutalım, sıkıntı yok.
Herkese güven var, devleti var. Bu saatten sonra güven yok.
Tamam. Yoksa bak görüyorsun burada
Al oğlum. Bak çocuğumun gözüne dahi inanmıyorsunuz. Ben senin...
bir nokta elli doğru söylüyor abi. Burada doğru.
Sen doğru söylüyorsan tamamdır kardeşim.
bir nokta elli promile yazıyor yani.
Ha, sen doğru söylüyorsun doğrudur. İmza atayım nereye?
Evet abi.
Kardeşim göster nereye?
şuraya.
Abi gösterdiği yere aynen oraya. Ben de oraya.
Bir tane de bu.
Allah razı olsun. Hakkını helal et kardeşim.
Çok helal hoş olsun.
Karşılayayım. Gel.
Yok sıkıntı yok abi, ayarlayacağız onu.
Gel.
O yüzden anladın mı?
Ben yine karşılayayım.
Sıkıntı yok, ayarlayalım.
İstersen ekspertiz karşılarsın, istersen ben karşılayayım. O önemli değil.
Sıkıntı yok abi.
İhtiyacınız olduğu zaman haber verin. Tamam. İhtiyacınız olduğu zaman çok çok haber verin. Çekiyi çek bakalım. Devlet tarafından ihtiyaç olduğu zaman haber verin. Her zaman yanındayım. Bana sorar yine veririm.